Evet değerli izleyicilerimiz, Ordu Gölköy'deki yolculuğumuz devam ediyor. Gördüğünüz gibi fındık tarlasına daldık. Acaba biz neye aldandık diyoruz. Ablalar var ya kütür kütür çalışıyorlar. Aa geldim, ablayı yakaladım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ablacığım nasılsın?
Çok iyi.
Çok mu iyisin?
Evet.
Allah kolaylık versin. Ne yapıyoruz şu anda abla?
Fındık bıkçılığı yok.
Fındık.
Bıkçılığı yok.
Bıhçılıyoruz.
Evet.
Bıhçılamak ne demek yahu?
Işkın almak.
Işkın almak ne demek?
Yapmak yani, temizlemek.
Neyini temizliyorsun? Dalları bildiğin kokundan kesiyorsun kız.
Evet. Şunu bırakacağım. Fındıklı, fındıklı.
He, fındıksızı mı kestin?
Evet. Fındıksızı kestim.
Fındıksızları kesiyorsun, ağacı rahatlatıyorsun.
Ha. Evet.
Eyvallah.
Fındıklıyı bırakıyor.
İsim ne annem?
Fatma Köse.
Kızlar! Kızlar coştular Allah'ım ya Rabbim. Gel Fatma abla. Bak değerli dostlar ne yapıyor biliyor musunuz? Bakıyor, dalında fındık varsa kesmiyor. Dalında fındık olmayanı kesiyor ki tekrar seneye bitsin, fındık versin.
Kesiyor. Evet. Evet.
Fadime abla yaş kaç?
Allah 60'tan fazla.
Hızlı çıkarsın merdiveni, elinden eksik etmezsin eldiveni.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Eyvallah Fatma ablacığım. Kaç yıldır böyle bıçkılıyorsun?
15 yıldır falan bıçılıyor.
15 yıldır. Yövmiye nasıl? Para var mı bu işte?
250 lira aldık ha.
250 lira günlük.
Evet.
Nakit.
Aldık ha cebimizde.
Hani nerede kız? Allah Allah, bak paraya bak paraya değerli dostlar. 250 değil 500 lirayı bile hak ediyorlar. Ama nakit para 250 lirayı Fadime ablam çıkarttı. Abo. Gı, sana bir şey söyleyeyim mi? Bankadan da yeni çekilmiş ha.
Aynen.
Vallahi gıcır gıcır değerli dostlar, 250 lira günlük yevmiye. Her gün iş oluyor mu?
Oluyor.
Çalışırsan oluyor değil mi?
Sıra yok sıra.
Sıra mı?
Evet.
Aa, müşteri sırada diyorsun ha?
Evet.
Eyvallah anneciğim, çok çok teşekkür ediyoruz. Buna ne diyorsun?
Bıkçı.
Bıhçı, göster şu bıhçıyı bakalım. Evet değerli dostlar, bıhçı.
Evet.
Gördüğünüz gibi şurada da var bir tane. Bu ne anne?
Bu da bıkçı.
Değerli dostlar, fındık zamanı, yavaş yavaş fındıklar toplanacak. Abla kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsın, sen ne yapıyorsun? Sen de mi bıçkılıyorsun?
Evet, işkın alıyorum.
Sen de bıçkılıyorsun.
Evet.
Keyifler nasıl?
İdare eder.
İsim ne anne?
Benimki de Fatma.
Seninki de Fatma. Ya burada Fatma ne kadar fazla var ya.
Evet.
Ordu'nun fındığının güzelliğinin anlamı nedir? Şu mesela fındıkların yağlı mı olur Ordu'nun fındığı?
Yok, buranınki çakıldak.
Buranınki çakıldak. Çakıldak ne demek?
Yani yağlı olmuyor bunların fındığı.
Normal oluyor.
Normal.
Eyvallah. Kaç saat çalışıyorsunuz? Sabah tarlaya kaçta girip kaçta çıkıyorsunuz?
8-6.
Sabah 8-6, 10 saat, 1 saat mola.
Evet. Evet. Bir saat mola.
Arada da zaten kaynatıyorsunuz akşama kadar.
Arada o kadar da olmasa yapamıyor.
Vallahi kaynatıyorsunuz ya.
Kaynayacak da o kadar da olacak.
Eyvallah, kaynasın bakalım. Şuradan dönüyoruz, buradan da değerli dostlar yine bir ses geldi. Abla sen niye gülüp duruyorsun Allah'ını seviyorsan? Evet değerli dostlar, adı Güler. Adı Güler olunca devamlı kendisi de Güler. Güler abla nasılsın kız?
Evet, Güler abla gülmekten konuşamıyor. Güler abla yevmiyeyi aldın mı?
Aldım.
Aldım, bir tek onu söyledi. Para olunca mevzu aldım diyor. 250'yi indirdin. Ama dikkat et, elini falan kesmiyorsun değil mi inşallah?
Elimi kesmem.
Niye?
Ben ırımını biliyorum.
Neyi biliyorsun?
Fındık kesmeli.
Irıbını mı? Irıp ne ya? Abi duymadığım kelimeleri duyuyorum. Güler abla yine gülüyor. Bir gülen de orada var abi, o tarafa gideceğim. Allah bunların yüzünü güldürsün ya. Abla sen ne gülüyorsun? Neye gülüyoruz abla, ben onu anlamadım ya. Aa, burada gülmek tik galiba ya.
Hani benim yanıma git, hani benim.
İsim ne?
İsmim Semra.
Semra abla, burada böyle devamlı gülünüyor mu? Neşeli mi bu iş ya?
Hanife güldürüyor beni.
Hanife mi? Bunlar karşılıklı gülüyor değerli dostlar. Gülmekten röportaj yapamıyoruz. Ama bu gülmenin sebebi ne biliyor musun? Yiyorlar fındığı, alıyorlar enerjiyi. Doğru mu ablacığım?
Şey bize bugün çok baktı.
Ne?
Adı neydi? Kenan bize bugün çok baktı.
Öyle mi?
Ha.
Ha, tarla sahibi mi?
Tarla sahibi bize bugün çok baktı. Çayımız, çay.
Eyvallah. Para nakit değerli dostlarımız.
Paramızı.
Daha da fazlasını hak ediyorlar. Doğru mu anne? Yani kolay değil.
Aynen öyle.
Yani 8 saat, 10 saat devamlı böyle ellerinde keskiyle.
Sabahtan beri saat 8'den beri 6'ya kadar boyuna böyle biçiyoruz.
Boyuna devamlı böyle.
Evet.
Bel falan ağrıyor mu? En fazla nasıl yoruluyorsunuz?
Hayır. Benim belim ağrımıyor. Bunların ağrıyor mu bilmiyorum arkadaşlar.
Allah Allah.
Vallahi.
Eyvallah. Ciddi ciddi hiç böyle bir sakatlıkta yaşamıyorsun değil mi? Dikkatli kesiyorsun.
Hayır, hayır, hayır.
Eyvallah. Evet değerli izleyicilerimizin, Türkiye'nin en enerjik, en sinerjik, en doğal, en natürel, devamlı gülen yüzleri, baldan tatlı sözleri, Ordu Gölköy özleri. Sabahtan bu yana çalışmışlar, yövmiyeleri 250-250 ceplere indirmişler, güle güle harcayacaklar. Doğru mu? Ne parası? Bir dakika dur ya. Sen eline ne yaptın?
Ben kaza yaptım, parmak kırıldı.
Ha, o ayrı. Şeyle kesmedin ya.
O ayrı. Hayır hayır.
Duruyor yerinde. Sen neredeydin? Sen en gençlerisin.
Ben de çalışıyorum. Ben nerede olacağım?
Sen de çalışıyorsun.
Onun gelini.
Tabii.
Gelin mi?
Evet.
Memnun musun kız?
Çok.
Vallahi mı?
Evet.
E tabi nasıl memnun?
3 tane torunum var.
3 tane torunum var. Bir de tarlada çalışıyor.
Evet.
Oğlan ne iş yapıyor?
Oğlan da geziyor. <laughs>
Ciddi mi söylüyorsun?
Gurbet.
Ha, gurbette nerede?
Gurbet. Direğe gidiyor. İnşaata gidiyor.
Nereye gidiyor?
Direğe.
Gurbet nerede ama? Gurbet dediğin nerede gidiyor?
Şu an gitmedi. Yozgat'a gidiyor.
Ha, Yozgat'a gidiyor. Ha, elektrik direklerinde çık.
Evet. Azerbaycan'a gidecekti o zaman abi.
Değerli dostlar, özellikle Gölköy'de yurt dışındaki inşaat şantiyelerinde ya da Türkiye'nin değişik noktalarında çok ciddi manada çalışan bir ekip var. Evet. Çok iyi ustalar çünkü özellikle kalıp ustaları, direkt dikme ustaları, baraj yapımları, bunları söyleyeyim.
Benimki kalıp ustası.
Çok ciddi manada bu gelişmişler bu konuda. Ablacığım sen nasılsın? Gülme durdu mu?
Evet.
Terledin biraz. Güle güle terledin kız.
Yok, ben de böyle bir sıkıntı oluyor çok.
Öyle mi?
Evet.
Sende bir sıkıntı oluyor. Abla sende de hastalık var, gülme hastalığı.
Hiçbir şey yok.
Allah şifa versin diyoruz. Oldukça neşeliler değerli dostlarımız. Yolumuza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.